Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta var ya neydi adı? Skywars oynuyoruz. Oyun gerçekten de çok eğlenceli. Alttan izleyebiliyorsunuz böyle. Böyle şey bir hayatta kalma gibi o. Hayatta kalma gibi ama biraz farklı. Böyle armorlarınız falan var. Adam bildiğin şey yapmış. Neydi? Minecraft falan yapmış. Benim kaç winim var ona bir bakalım. Benim 9 winim var. O zaman şunu alamıyorum. 12 win gerekiyor almak için. 4 winlik bunu alabiliyorum. Ne işe yarıyor diyeceksiniz. Kapınıza gelen oku ya da bir darbeyi yani daha iyi tutmanızı sağlıyor. Burada winleri, coinleri falan alabiliyorsunuz. Coinlerde buradan güzel şeyler alabiliyorsunuz. Sonra buradan gold arrow, iron, stone falan filan var. Diamond var. Bir sürü var yani. Sonra stone var, gold var, iron var, diamond var. Burada bir sürü şeyler var yani. Burada zırhlarımız da var. Bir de gruba katılırsanız şuraya girebiliyorsunuz. Gruba katılmanın avantajı ne diye soracaksınız. Hem şu kapandaki şeyi alıyorsunuz. 120 binlik eşyayı 12 bine ulaştığınızda alabiliyorsunuz. Gerçekten çok çok iyi bir şey. Birazdan başlıyor. 15 saniye kalmış başlamasına. Benim 20 binim bile yok. Onu alamıyorum. Settings. Bunu açmayayım. Buraya girebiliyor muyuz? Aa, girebiliyoruz. Güzel. Ama burası Roblox'ta. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz ya. Hem almaya da gerek yok. Bir de şunlar oynuyor. Bu da güzel. Evet, round başlıyor. Oyuna başladığınızda elinize şeyler, şurada gösterdiğim şeyler geliyor. Onlarla birlikte hayatta kalıyorsunuz. Diamondları falan topladığınızda para kazanıyorsunuz. İşte geldik. Blok koyarak da diğer adalara gidip adamları öldürebiliyorsunuz. Benim taktiğim şu. Buraya geliyorsunuz. Şu ortayı deliyorsunuz. Altı da deliyorsunuz. Sonra altına blok koyuyorsunuz. Şöyle. Ben hemen şuraya atlayayım. Tamam. Şuraya ve şuraya, şuraya, şuraya koyduk. Şimdi burayı delebiliriz. Önce buraya deleceğiz. Heh. Del, del buraya, del. Oo, diamond çıktı. Oo, diamond, diamond, zümrüt. Ne kadar ballıyım. Çok çok iyi. Şimdi biri gelip beni öldürüyormuş.
Blok koy. Koy bloğu. Kimse alamaz benim diamondlarımı. Aa, çık çık. Altın, altın boşluk. Çık. Çık, öleceğim. Heh. Şu zümrütü şey yapalım. Bari altımız rahat etsin. Bir de aç ölüyormuşum var ya. Çok sinirlendim. Hadi kırıl. Oo, bayağı coin geldi. Şu bloku koy. Şu diamondları da topla topla. Bir gelmesin. Diamondların hepsi benim. Bir de beni görebiliyorlar şeyden. Nereden diye soracaksınız. Öğrenir Spectator'dan izleyebiliyorlar beni. O da bir avantajım değil. Yani sevmediğim bir şey. Yerinizi görebiliyorlar. Taktiklerinizi öğreniyorlar. Sword. Heh. Evet. Aurora'mız var burada. Bunu böyle vurabiliyoruz. Tamam. Blokla diğer adaya gidelim. Hızlı hızlı koyup gidince düşme şansınız artıyor. O yüzden pek tercih etmiyorum ama şimdi güzel bir video olsun diye. Tamam. Buradan koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. Aa, dur. Öldürür beni. Boş ver. Bak bak geliyor. Bam. Evet, birinci vuruşumuzu yaptık. Şöyle blokları koyup gidelim. Gel bakalım. Gel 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 gel. Sword'umla saldırıyorum. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel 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 gel. Ne oldu? İşte böyle yenerim seni. Blokları al. Koy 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 koy. Öleceğim öleceğim. Kaç, hemen blokları koy kaç. Koy kaç. Koy kaç. Kaç kaç ya. Öldüm ya. <laughs> Aşağı düşerek öldüm ya. Adam sıkıştırdı beni. Diamond kılıcı var. Ne yapayım ya? Çok iyiydi. Tekrar başladı. Aynı taktiği yapacağım. Birazcık para kasılacağım. Ya da direkt saldıralım ya. Aynen. Gelin bakalım. Gel. Şöyle yukarıdan gitsem. Acaba öldürürler mi? Ya her türlü öleceğim ya. Git. Hadi. Yukarı çıkabildiğim kadar yukarı çıkacağım. Oraya bir base kuracağım böyle. Bu kadar mı? Tamam, bir şey olmaz. Aha, geliyor geliyor, adam geliyor. Hemen şöyle koy koy koy. Gelemesin diye her şeyi yapacağım. Yukarısına blok falan koyacağım. Her şeyi yapacağım gelemesin diye. Yeter ki gelemesin. Ya gelme ya. Geleceksin, öldüreceksin, ne olacak? Sanki öldürebileceksin, Allah Allah. Ya git git, anlamam, git git. Git ya Allah'ım. Ya adamlar yani diamond şey var diye hep öldürüp duruyorlar. Şunu almak istiyorum. Aldık. Bu şey işe yarıyor. Maçlarda onu kullanıyorsunuz. Biz birkaç saniyeliğine size bir duvar örüyor yani. Kazanma şansınızı baya baya arttırıyor. Tur başladı, direkt bana saldırmaya başladılar. Ben de size saldırırım.
Bam. Aha aldım. Aa, dur, yandan saldırıyor. Bam. Gel. Bam. Kaç kaç. Gel gel. Gel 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 gel. Niye kaçıyorsun korkak? Nasıl geçeceğiz? O zaman şöyle koyalım. Geliyor. Geliyor, kaç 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 kaç. Hayır. Aa, beni öldürmeye çalışıyor oradan. Git sen diğer adamla savaş. Aa, kaçmış. Gel buraya. Gel buraya. Ondan kaçtım, benden kaçamadın. Nereye? Nereye? Nereye gelsene. Bak bak bak. Bak bak. Hileciye bak hileciye. Ben o hileleri yemiyorum. Bir kere yedim ama onları saymıyorum. Aa, ya ama böyle olmaz ki ya. Adam savaşmıyor, altımı gelip kazıyor, öldürüyor ya. Çıldırmak istiyorum ya. Hatırladığım iki tane kod vardı. Hemen yazalım. Biri Ghost. Hemen yazalım şöyle. Invalid dedi çünkü ben bunu kullandım. Aa, Ghost yanlış yazmış. Kodlarımızı hemen yazalım. Büyük harflerle Ghost. Hayalet. Sonra Sword. Tamam, bunlar. Bu Sword bir kılıç veriyor. Stone kılıç falan veriyor. Ghost da şey ne olduğunu hatırlamıyorum ama bir şey veriyor. Bakarız sonra. Ama bu kodları her oyuna girdiğinizde ve her turda kullanmanız gerekiyor. Çünkü her turda kayboluyor ve her oyuna girdiğinizde kayboluyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Başladı. Ha, bakın Ghost iksiri şu. İçiyorsunuz ve adamlar sizi göremiyor. Görebiliyor mu göremiyor mu bilmiyorum ama bir süreliğine göremiyorlar sanırım. Ya da sadece yani birazcık görünmez mi oluyoruz? Transparency'miz mi azalıyor yoksa? Böyle transparency'miz sıfır olsaydı güzel olurdu. Şu an bayağı transparency fazla. Şöyle ileriden gitmek istiyorum. Dur dur. Önde adam var. <clears throat> Bam. Vuramadım. Hadi saldırmak istiyorum artık. Yuhu, gel buraya. Oo, kılıcımıza bakın. Çok havalı. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. İşte bu. Öldürdüm onu. Bam. Ben şu adamı öldürmek istiyorum. Kaç kere beni öldürüyor. Gel buraya.
Gel gel. Baksana yine adamı aşağı. Dur dur. Dur dur. Hadi. Yes. Ya düşmedi aşağı. Bekle. Hemen saldır. İkisi de düştü. İkisi de düştü. Yes. İkisi de aşağı düştü. Coinleri bıraktılar mı? Bırakmamışlar. Ama bunları bırakmışlar. Çok iyi. Şöyle hemen şunları parçalayayım. Oh, mis bedava. Hemen şöyle kazalım hepsine. Bedava zümrüt, altın ve elmas. Hepsi. Çok iyi oldu baya. Son bir kişi kaldı büyük ihtimal. Onu da bulacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Buldum bile. Hemen oraya gidelim. 2 dakika kalmış, bitmeden yetişelim. Blok koy. Heh. Hadi. Hızlı. Adam şey duruyor. AFK.